F C yirmi beşte Göztepe kariyeri devam ediyor. Yeni sezondayız. Bambaşka bir Göztepe izleyeceğiniz sezon başlıyor. yedi milyon euroluk bütçe var ama bu sene bütçenin önemli bir kısmını Romulo oluşturacak. Romulo takımın çok üst seviyesine çıktı. Şöyle ki oyuncumuz seksen overall'da ve şu anki değeri otuz milyon euro civarlarında. En yakın rakibi Juan yedi milyon euro ve overall anlamında yedi overall geride. Tabi Romulo'da geçen seneden kalma bir serbest kalma bedeli var. Muhtemelen o serbest kalma bedeline gidecek diye düşünüyorum. Takım ortalamasının da çok üstüne çıktığı için artık Romulo çok dikkat çekiyor zaten. İlk gidecek isim bu sene. Yönetim hedef olarak Süper Lig'de Avrupa Kupaları bekliyor. Türkiye Kupası'nda çeyrek final. Romulo satışı sonrasında bütün sistemi oluşturacağız. Göztepe ile yeni bölüm başlıyor. Hem like atıp hem hype puanı vermeyi unutmayın. Bu şekilde videolara destek oluyorsunuz bu arada. Şimdi geçen seneden altyapıda iki tane oyuncu var. İkisi de iyi yerlere gelecek gibi duruyor ama tabii henüz hem on altı yaşına gelmediler hem de overall anlamında bir hayli gerideler. Bu sene kontratları biten dört tane oyuncu var. Calma Silva, Nazım Sangare kesin satılıyorlar. Taha ve Arda'yla devam edeceğiz. Şöyle bir teklif yaptım. Taha'yla da yeni kontrat imzalıyoruz. Taha'nın zaten büyük potansiyeli devam ediyor. Eyüp Aydın'da büyük potansiyel devam ediyor bu sene. Emerson'da büyük potansiyel var. Romulo sonrasında santraforumuz hazır gibi. Türk rotasyonu falan bu sene bir hayli değişecek. Göztepe'nin en ciddi yatırım yaptığı sene olabilir. Calma için Eyüp'ten teklif var. Bu arada geçen sene çok da beğenmediğim Bokele bu sene satılacak. Transfer listesine ekledim. Oyuncunun yaşı yirmi beş. Çok büyük bir gelişim beklemiyorum kendisinden. Isaac Solet transfer listesinde. O gidiyor kesin. Kaptan Lis yerine yeni bir kaleci getirilebilir. Hepsi Romulo'nun satışıyla bağlantılı. Bu arada Calma için yeni bir teklif. Portekiz Ligi. Evet, Romulo için ilk serbest kalma bedeli kullanıldı. Elit Diyat. Ben Avrupa'ya transfer olacağı görüşündeydim ama Arabistan'a gidecek herhalde. Calma'ya yeni teklif Almere City. Nazım Sangare için Norwich'ten teklif var. Anthony Dennis'in serbest kalma bedeli kullanıldı. altı nokta iki milyon euroymuş Anthony Dennis'te. Ben, ben nedense bu adamı beğeniyorum. Anthony Dennis'in kontratını yenileyelim. Bu sezon o sezon değil. Calma Silva satıldı. Oyuncu sayımız çok fazla yok. O yüzden oyuncu sayımızı da kontrol etmem lazım. Bir isim daha gidebilir. Sonrasında transfer yapmak zorundayız. Romulo giderse sorun yok. Ki satılan isim Romulo Arabistan'a gitti. Bokele için Beşiktaş'tan teklif var. Görüşebiliriz. Tabi bu transferler gerçekleşmeden önce bizim kendimize transfer yapmamız gerekiyor. Şimdi Sangare'nin gitmesi gündemde, o yüzden sağ bek rotasyonuna Mehmet Can Aydın Schalke'den. Bir başka Türk oyuncu ve hatta oynatıp geliştirmeyi düşündüğüm isim Muhammed Damar Hoffenheim'dan dört milyon euro teklif ettik ve Hoffenheim'la anlaşıyoruz. altı numara rotasyonu için Brezilya'da genç bir yetenek, büyük potansiyeli var kendisinin. Amerika Ligi'nde iki buçuk milyon euro. Kayık beş yıllıkta kontrat. Evet, yeni santraforumuzu bulduk. İyi para harcayacağız. Drosinmi Victoria Pilsen'den. on iki ay kontratı kalmış. on iki milyon euro. Müthiş bir transfer gerçekleşti bence. Bu sene bayağı fırsat transferlerine yöneliyoruz. Çünkü Witty'nin de on bir ay kontratı kalmış. altı milyon euro. Nazım Sangare Norwich'te. Bir de üstüne Bokele Beşiktaş'ta. Müthiş bir orta saha oyuncusu getireceğiz. Tabi geldiği gibi de altı numaraya çekilecek. Southampton'dan, Göztepe'nin sahibinin diğer kulübünden Hugo'yu istiyorlar bizden. Yani şimdi ben bu transfer teklifine hiçbir şey diyemem. Hugo Southampton'a gidiyor. Charles Göztepe'ye geliyor. Demek ki Southampton'ın Victor Hugo gibi önemli bir eksiği var. Mantıklı ve makul bir transfer. İki kulüp içinde. Yine Southampton Championship'e düşmüş. Onun da bilgisini vereyim. Charles için hemen mevki değişikliği, oyuncu M D O olacak. Yine acayip bir orta saha getireceğim Kopenhag'dan. Potansiyelli bir isim. Kopenhag'dan istediğim başka bir oyuncu daha var. O yüzden o gün bayrağı takasla vermeyi deneyeceğiz. Üstüne iki milyon euro Victor Froholdt. Kopenhag'dan asıl gözüme kestirdiğim isim Rodrigo Huescas. Sağ bek dokuz milyon euro. on iki nokta üç biraz fazla, on nokta üç anlaşalım. Froholdt'un mevkisini kesinlikle değiştireceğiz. iki haftada M D O, iki haftada ofansif orta saha da olabiliyor. Adam o kadar dengeli bir adam ki her mevkiye çekilebiliyor. Bence Froholdt'tan iyi bir M D O olur. Kendisi rotasyon transferi olacak. Valencia'dan Cenk. iki nokta bir milyon euro ile başladık. Pirani'yi istiyorlar bizden. Gabriel Pirani'nin gitme ihtimali zaten vardı. Anlaştık. Yeni bir ofansif orta saha geliyor. Victor Hugo sonrasında Caressas. altı milyon euro teklif ettim Genk'e. Anlaştık. Yalnız Romulo ne para kazandırmış. Harca harca bitmiyor. Isaac Solet için transfer teklifi var. bir nokta iki milyon euro. Oyuncuyu gönderiyoruz. Emerson'a teklif var. üç altı yüz elli. Emerson bu sene satılmayacak. Çünkü Emerson'u kiralamak istiyorum. Beşiktaş'tan da kiralık teklifi geldi. Isaac Solet satıldı. Emerson için River Plate de devreye girdi. Yeni teklifte Kayık için M D O'muza. O da bir yıllığına kiralanacak. Birçok yatırım transferimiz var aslında bu sene. Kayık için Braga devreye girdi. Miroshi'ye Amerika'dan teklif var, değerlendirilmeyecek. Emerson Beşiktaş'ta ve lige başlıyoruz Eyüpspor maçıyla. Bu sene planlanan on bir şu an için bu şekilde olacak. Önemli genç potansiyeller takıma katıldı. Santrafor'un performansını gerçekten çok merak ediyorum. Eyüp'ün kadrosu ve kendi evimizdeki maçla başlıyoruz lige. üç birlik galibiyet, Drosinmi iki tane attı. Romulo sonrasında en doğru forvete gitmiş olabiliriz benden söylemesi. Bu arada giden bir isim var. Kayık kiralandı Braga. Adana Demirspor Göztepe hafta iki. Transfere şimdilik ara verdik gibi duruyor. Biraz bütçe saklayacağım zaten. Deplasmanda üç iki kaybettik. Maalesef çok erken mağlubiyet. Yani Adana Demirspor'a kaybetmeyi istemezdim. Üçüncü haftada oynayacağımız bir maç var. Galatasaray maçı. Juan'a Roma'dan teklif geldi. Kiralama teklifi geldi Juan için. Yani değerlendirilebilir. Juan bir anda yedek kulübesine düştü çünkü. Hadi Göztepe, Galatasaray. Torreira.
Lemina, Sane etkili geldiler. Ahmet Kutucu son anda Taha. Eyüp'le oynadı. Eyüp Aydın, yanında Torreira var. Çektik. Drosin mi? Top Muhammed Damar'a geldi. Muhammed şimdi sağ tarafta Karessas. Karessas çekti. Karessas korner. Charles orta geldi. Lemina. Şimdi Miroshi. Pası Taha'ya. Karessas. Yeni Messi Karessas. Hala top onda Karessas. Döndü. Plase. Solakis. Karessas. Karessas şimdi hızlandı. Karessas çekti. Muhammed'le oynadı. Derrick Köhn. Müdahale eden isim o. Muhammed. Karessas. Karessas verdi pası. Drosin mi? Şimdi hızlandı. Pası verdi Muhammed Damar'a. Muhammed Damar olmadı. Gökdeniz. Ahmet Kutucu. Ahmet geçti. Pası verdi Osimhen'e. Osimhen vurdu Lis. Lemina orta geldi. Kafa. Lis'e geldi. Huescas. Karessas. Yalnız sağ taraf bizim uçar. İlerleyen dönemde onu belirteyim. Karessas şimdi Huesca ile oynadı. Huescas çekti topu. Verdi. Muhammed Damar. Korner. Charles. Orta. Durosin mi? Rakibe. Durosin mi? Gitti aldı topu. Durosin mi? Ortayı da yaptı. Sanchez tek başına orada kurtardı. Atak devam edecek. Karessas. Defanstan döndü. Osimhen. Osimhen. Osimhen yerde. Huescas. Yunus. Yunus vurdu. Out'a gitti. Huescas. Karessas'la oynadı. Karessas. Şimdi hızlandı Karessas. Kön'den kurtardı. Huescas'la oynadı. İyi çıktık. Huescas. Muhammed Damar geçmedi o top. Muhammed. Miroshi son bir fırsat olabilir. Matsuki. Sanchez yakalayabilecek mi? Matsuki götürüyor. Matsuki vurdu. Zolakis. Büyük bir hata geldi oradan aslında ama kimse yok bizden. Maç bitti sıfır sıfır. Evet, hoca görüntüde kötü başlamadık, onu söyleyebiliriz. Tabi set oyunlarında biraz sıkıntı var ama Galatasaray'a karşı ben iyi oynadığımız düşüncesindeyim. Beklerden gelen desteği arttırdığımızda zaten set oyunu tam yerli yerine oturacak. Bunun biraz haftası var maalesef. üç hafta dört puan, on ikinciyiz. Liz üç maçın birinde kalesini gole kapattı. Hücum performanslarında da Drosinmi üç maç üç golle iyi başladı. Huescas'la Karessas kanadı var ya, İnanılmaz beğendim o tarafı. Şu an ligde gol krallığı Drosinmi dördüncü. Asist krallığında Karessas birinci. Gol yemeyen maç sayısında Lis beşinci. İlk bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde Göztepe transferinde neler görmek istiyorsunuz? Mutlaka yorum olarak yazın. Hoşçakalın.